BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber şöyle piyasayı kısa bir analiz yapacağım. Yani gündemde olan haberleri sizlere elimden geldiği kadar duyurmaya çalışacağım. Zaten geçmiş dönemde yaptığım analizim halen şu anda geçerli. Şu anda zaten piyasaya baktığımızda farklılık olarak bu hafta hafta sonu ilk kez bir düşüş yaşanmadı. Yani şu anda yüzde dört, Ethereum'da yüzde beş, B N B'de yüzde altı, yüzde yediye kadar, bazı coinlerde yüzde yirmiye kadar artışlar meydana gelmiş durumda arkadaşlar. Bugün farklı bir cumartesi yaşıyoruz. Ara sıra tabii böyle oluyor. Ee, şu anda da zaten sizlerle beraber piyasayı analiz edeceğim hep birlikte. Aynı şekilde dominasyon seviyelerini, piyasadaki paraya ne kadar girmiş, ne kadar çıkmış hepsini beraber analiz edeceğiz. Ve en önemli konulardan bir tanesi de Elon Musk, biliyorsunuz ki arkadaşlar yeni favori coin listesine yeni bir coin daha ekledi. üç tane oldu. Dogecoin, Shiba ve Baby Doge. Burada Baby Doge'yi de aynı şekilde bir analiz edeceğim. Nereden alabilirsiniz? Geleceği nedir? Yükselir mi? Ee, bu gibi konulara, bu gibi sorulara elimden geldiği kanıt, e, kadar yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Tabii ki videoya geçmeden önce bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni de zaten yeni ilerleyen zamanlarda yeni bir konsept hazırlıyorum. Şu anda o yüzden çalışmalarım halen daha devam ediyor. Twitter ve TikTok'ta daha da aktif olacağım. Ee, on beş yirmi saniyelik sizin yorumlarınıza dair çok güzel videolar çekeceğim. Aynı şekilde aynı şekilde linklerden beni de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle genel olarak CoinMarketCap'e geldiğimde şu anki e, piyasa değerinin bir trilyon dört yüz otuz bir milyar dolar olduğunu görüyorum. Yani neredeyse iki trilyon iki yüz milyar dolarlardan şu anda bir buçuk trilyon dolarlara kadar geriledi. Bitcoin'deki paranın ise altı yüz kırk sekiz milyar dolar olduğunu görüyorum ve yedi günlük günde de aynı şekilde Bitcoin'in yüzde on bir nokta on altı bir yükseliş e, seviyesi bulunmakta arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz ki yüzde yirmi yüzde otuzlara kadar bir düşüş meydana gelmişti. Ve aynı şekilde Bitcoin'in dominansını yine aynı şekilde yüzde kırk beş nokta üç seviyelerinde, Ethereum ise piyasa hakimiyetine yüzde on sekiz nokta bir seviyesinde olduğunu da görmekteyim. Aynı şekilde Ethereum'daki paranın ise iki yüz altmış milyar dolar seviyelerinde olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ve ilerleyen zamanlarda şöyle Temmuz'a girdik. Bu Temmuz'dan itibaren e, önceliğim olarak otuz altı bin dolar seviyesini kırmasını bekliyorum Bitcoin'in. otuz altı bin dolar seviyesini kırdıktan sonra kırk bin dolar seviyelerine gelip ama oradan birkaç tepki alıp aşağı yönlü tepki aldıktan sonra e, yeniden kırk iki bin dolar seviyelerini test edip elli bin dolar seviyelerine gitme olasılığı çok yüksek. Zaten genel olarak altcoin sepetlerimde e, daha önce verdim arkadaşlar. Umarım bu yıl sonunda bu coinlerden çok güzel karlar elde edeceğimizi e, düşünüyorum. Yani piyasa umarım ki şöyle kırk iki bin dolar seviyesini attıktan sonra ve gün kapanışları, hafta kapanışları yaptıktan sonra kırk iki bin dolardan orası çok sağlam bir destek seviyesi olacak. Yeni yatırımcıların da atlamasıyla birlikte piyasada yeniden ani yükselişler, ani düşüşler meydana gelmesi muhtemel arkadaşlar. Hazırlıklarınızı yapın, elinizde nakit bulundurmayı unutmayın ve söylediğim gibi bir miktar yavaş yavaş alım yapmaya başlayın piyasada.
Şöyle genel olarak ilk önce haber, habere geldiğimizde haber olarak Elon Musk'ın etkisiyle yatırımcısını zengin eden coinler Shiba Inu, Dogecoin ve Baby Doge oldu. Gerçekten de biliyorsunuz ki en baştan, yani Dogecoin olsun Shiba Inu olsun, bunu en baştan alan arkadaşlar ciddi oranda karlar elde ettiler ve daha geçen de yeni bir şöyle baktığımızda bir Temmuz günü Baby Doge Baby Doge diye bir tweet attı Elon Musk ve tabii ki bunu da desteklediğini aynı şekilde açıkladı. Ve şöyle baktığımızda zaten değeri ciddi anlamda çok çok ama çok düşük. Şöyle baktığımda da zaten e, bayağı adedi de çok fazla, neredeyse dört yüz yirmi trilyon katrilyona kadar bulunmakta. Şu anda PancakeSwap'ta satılıyor arkadaşlar. X T V, Dodo, B S C adlı şeylerde e, satılmakta. Şöyle zaten B S C Scan üzerinde çalışan bir proje olduğunu görüyorum. E, bunun da aynı şekilde ne kadar bir yatırımcı sayısı olduğunu da sizlerle beraber hemen bakmak isterim. Şöyle geldiğimde Baby Doge diyor arkadaşlar. Şu anda iki yüz yetmiş üç bin adreste e, bulunmakta. Yani bunun da zaten en büyük nedenlerinden biri de bu Elon Musk'ın tweet attıktan sonraki bu sayı, o yüzden o şekilde bir hızlı artış yaşadı. Dediğim gibi PancakeSwap üzerinden Trust Wallet, e, o gibi yerlerden, MetaMask cüzdanınız varsa bu gibi yerlerden satın alabilirsiniz. Aynı şekilde YouTube'da farklı videoları da var. Şöyle baktığımda kırk milyon dolara yakında bir yirmi dört saatlik volümü var. Yine aynı şekilde değeri çok ama çok düşük olduğu için arkadaşlar bunun e, ilerleyen zamanlarda e, Elon Musk'ın çok oynayacağı bir coin olacağını düşünüyorum. Yani isteyenler şöyle çok da bir yatırım yapmanız aslında gerek yok ama çok küçük miktarlarla alın, cüzdanınızda dursun. Yani elli dolar, altmış dolar neyse artık. Yani baktığımda da zaten ciddi oranda bir düşüş yaşamıştı. Şöyle mumlara baktığımda aşağı yönlü gidiyordu. Yani şöyle zaten ciddi anlamda bir pump yedi arkadaşlar. Şöyle baktığımda zaten o pump atı iki bin üç yüz altmış üç seviyelerine kadar çıkmış. Zaten muma da baktığımızda da beş yüz yirmi altı neredeyse bir altı yedi x'lik bir e, çıkış meydana gelmiş. Zaten baktığım seviyede de burası. Bakın tam bu seviyeden Elon Musk'ın tweetiyle birlikte bu seviyelere çıktı. altı yedi katı bir artış meydana geldi. Ve daha bunun hiçbir şey olduğunu düşünüyorum. Halen daha bir G T O'ya falan girme olasılığı da var bu coin'in. Çünkü Elon Musk gibi bir adam arkasında bununla ilgili tweetler atmaya devam ettiği sürece bu tokenin daha da ilerleyen zamanlarda değerleneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten bu gem serilerine ciddi oranda da bir insanlar teşvik ediliyor. Sürekli bu tweetler sayesinde buradan hem en baştan alan kişiler çok büyük şekilde paralarda kazanılabiliyor arkadaşlar. Yani burada aslında yatırımcı çekip onların parasını alıyorlar. Sonradan yeniden yatırımcı çekerek e, sürekli bir alım satım meydana geliyor. Bu düşüşler kalkışlar da bu yüzden kaynaklanmakta. Dediğim gibi Elon Musk'ın yeni destekleriyle birlikte şöyle piyasanın da bir yüksek harekete geçtikten sonra e, bunun bir bununla çok oynayacağını düşünüyorum. Aynı şekilde Shiba'yla da aynı şekilde çok oynayacağını düşünüyorum. O da Binance'da listeli ama hani en büyük etkiyi bunda görebiliriz. Onu sizlere söyleyebilirim. Çünkü bu daha çok ama çok yeni bir coin. Daha altı yedi kat daha yeni yapmış bir coin. Hani bunun daha yükselecek ve buradan ekmek yiyecek daha çok kişi olduğunu düşünüyorum. Hani ben kendi cüzdanımda bir miktar bulundurduğumu söyleyeyim sizlere. elli dolarlık miktarını söyleyeyim. elli dolarlık attım.
Unuttum böyle, ne olursa olsun, olur da güzel yerlere gelirse umarım ki güzel ekmeğini yeriz diyorum. Ee, piyasaya da genel olarak zaten yorumu yapmıştım videonun en başında arkadaşlar. Bugünkü videomda bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve bu videoda like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bol kazançlar.